Merhaba ve hoşgeldiniz. Bugün dilin tarih boyunca toplumları ve kültürleri nasıl şekillendirdiğini inceleyeceğiz. Diller sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda insanların düşünce yapılarını ve yaşama biçimlerini de etkileyen bir ögedir. Haydi, bu etkileyici konuya birlikte dalış yapalım. Birinci, dil ve toplumsal yapı. Dil, bir toplumun düşüncelerini, değerlerini ve geleneklerini yansıtan bir aynadır. Dillerin evrimi, insanların birbirleriyle olan etkileşimlerini kolaylaştırmak için gereklidir. Örneğin, antik dönemlerde Latince, Roma İmparatorluğu boyunca bilim ve siyaset dilini oluşturmuştur. Bu, Roma'nın etkisinin dünyaya yayılmasını sağlamıştır. İkinci, dilin kimlik ve kültür üzerindeki etkisi. Dil, bir topluluğun kültürünü tanımlayan temel ögelerden biridir. Bir dilin sözcük dağarcığı ve gramer yapısı, o toplumun doğal çevresini, ekonomik yapısını ve yaşam biçimini yansıtabilir. Örneğin, İskandinav dillerinde karla ilgili birçok farklı sözcük bulunması, bu toplumların doğal çevresine uyumunu gösterir. Üçüncü, tarih boyunca dilin evrimi. Dil, tarih boyunca savaşlar, göçler ve ticaret gibi dinamiklerle değişim göstermiştir. Orta Çağ'da Arapça, bilim ve felsefe alanında uluslararası bir dil haline gelmiştir. Bu durum, antik dönem bilgelerinin eserlerinin çevrilmesine ve Avrupa'da Rönesans'ın başlamasına katkıda bulunmuştur. Dördüncü, teknoloji ve dilin geleceği. Günümüzde teknoloji, dilin evriminde yeni bir sayfa açmıştır. Sosyal medya, dünya genelindeki dillerin hızla yayılmasına ve yeni sözcüklerin oluşmasına neden olmaktadır. Aynı zamanda dil öğrenimi ve çeviri teknolojileri, farklı kültürler arasındaki engelleri azaltmaktadır. Sonuç, dil, hem bir toplumun hafızası hem de geleceğinin anahtarıdır. Tarih boyunca dillerin gelişimi, insanların birbirini anlaması ve kültürlerin bir araya gelmesi için çok önemli bir rol oynamıştır. Eğer bu konuyu ilginç bulduysanız, lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.